Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomla karşınızdayım. Evet, bugün Bedwars oynuyorum. Bu kadar. Şimdi tamam. Hemen dalalım. Bu kadar basit. Ve evet, karşı taraf direkt gelmeye başlamış. Yani burada değil, buradayım. Evet, kafamız. Evet, çok güzel arkadaşlar. Evet, şimdi yine tekrar gidiyorum. Ama oraya atlamasan olmaz mıydı? Hop. Çık oyundan. Şimdi yine bir demir alalım. Ama doğru. Bak yine aynı hatayı yaptım. Evet, bu hatayı 50.000 kere yapanlar. Evet, ben onun yatağını bir de kıramamıştım değil mi? Alkış. Neyse. Boş verin. Tamam, şimdi hemen gidiyoruz. Şöyle. Gel kanka. Bak yapıl yedi ama bak terbiyesizlik yapıyorsun. Hop. Hop şöyle. Hop. Kanka ne yapmaya çalışıyor? Oha be. Ya oynamıyor. Evet. İkinci part. Kesinlikle. Evet, mal gibi videoyu durdurmadım ama siz boş verin. Evet. Hemen başlıyoruz yine. Bu sefer direkt 16'dan dalacağım. Evet, kesinlikle bir bug var chatte.
Ama öyle bir oyuncu mu? Evet. Yine kaybettim. Baksana adama dokunulmuyor. Oynamıyorum. Evet. Bu da son part olsun. Zaten daha videoyu bile durduramıyorum. Evet. Bu arada arkadaşlar daha öğreneceğim yani. Bu ilk videom olduğu için o kadar da iyi şey yapamam. İyi video çekemem. Tamam. Şimdi hemen dalıyoruz. İnşallah yine kaybetmem. Ve evet, bu arkadaş niye ortaya gidiyor? Elmasa gidiyor. Aman neyse. Şöyle hemen gidelim. Evet, ortaya gitmiş. Tamam neyse. Evet, az önce bir çukura gittiğimin farkındayım. Mal gibi. Evet, gördüm onu. Ama Backrooms'a ışınlandı. Heh. Orada gördüm de. Ya oyunu... Doğru, hiç yatağımı kaplamadım ki. Ama bir şey olmaz. Neyse, korkmaya gerek yok. Ben niye buradan yol yaptım? Gel. Ha gel. Hop. Dur. Dur. Dur, Allah rızası için dur. Of. Ben kaçar. Ben ölürüm. Ben ölüyorum. Çocuk hayatının rektini attım. Çocuğa. Çocuğa hayatının rektini attım. Ve şimdi kaçmak zorundayım. Oo. Tamam. Sakin.
Geri dönüyoruz. Çünkü ben onu öldüremem şu an. Evet, dalga geçmem o da. Ama nasıl düşmedi be hocam? Nasıl yapacağız onu abim be? Ben kaçıyorum. Özür dilerim ama ben kaçıyorum. Özür dilerim. Lütfen buraya gelme. Lütfen buraya gelme dedim. Şimdi ben buraya nasıl gideceğim? Evet, bir şekilde gideceğim. Tamam. Ana beleş kılıç. Şimdi bir şuna basayım. Şöyle set çekeyim. Evet, ben niye buradan gitmek yerine ortadan gitmiyorum? Çok saçma. Yani şuradan gitmek yerine buradan gidiyorum. Tam neyse. Şimdi hangisini dalalım? Seçiyorum. Turuncu. Direkt turuncu. Gel kanka. Bak kapatmış. Hayır ya. Ateş topu atma. Ateş topu var onda bak kesin. Onda kesin ateş topu var.
Evet, ben de bunu yedim. Çok güzel. Tamam, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Şimdi bekleyin. Şimdi neyse, boş verin. Şimdi şöyle kapatalım.